Sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. İşte bu. Evet, başlayalım. Hı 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 hı. Aha da geldi. Yeni Fecilas. Fecilas bu. Fecilas. Burada bu bu şeyi söyleyeceğim. Ben sizin dünyanızdayım aslında. Yani evim yani çok uzakta da değildir. Yani İsfahan'a daha yakın. Ee, siyah kapılı. Bunun için bana gelebilirsiniz. Abone atabilirsiniz. Ve beğenmeyi, abone ol olmayı unutmayın lütfen. Bu kadar şey emek veriyorum videolarıma. Bir daha abone olmayacaksınız. Yok ya. Balığa dönüştük. Hmm. on lira var. Bende kaç para var? Eski hesabım. Balık balık. Balık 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 balık. Balık. Balık balık balık. Benim dedem balık diyor. Kendi suratına. Balık diyor. Yani abone olun da size elmas vereceğim. Elmas plaketin içinden plaketin içinden elmas çıkıyormuş. Onları çekilişe katılmak için yani aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, sonra elmas vereceğim. Hangi abone istiyorsa. Evet, Japon balığı. Japon balığını biliyor musunuz siz? Yüzücüler Japon bu arada. Oradaki yüzücüler. Yani çok konuştuğuma bakmayın. Çünkü o konuşmayı severim. Evet. Try me balığımızı oldu. Evet. Deniz bunlar da. Denizli. Bir gülmeme challenge yapmıştık. Onu niye izlemediniz? Arkadaşlar. O da güzeldi. Evet. Try balığı. Evet. Balık kutusu. Hayır çıktı.
Çıkacağı çıktı. Brister. Brister balığı. Kristal yani. Kristalleri çok sever bu balık. Yani aç göz. Köpek balığından bile güçlü bu balık. Yani görse bile sizi parçalar sizi. Parçalarına ayırır sizi. Evet, sürahi balığı yani elmas balığını birleştirdik. Baris balığı. Yani balerinlik balığı. Balerinlik balığı dedim mi? Bakmayın siz. Çünkü yamyam demektir. Yani balerinlik, balerina cappuccino demiyorum da. Yani onu diyorum. Sürahi balığı. Sürahi deseydim keşke. Daha belli olurdu. Neyse. Pembe balık. yirmi dokuz dakika. Yani saniye. Kaplumbağaya geçeceğim bundan sonra. Bu da en değerli balığı işte. İki tane olursa yüz bin para ediyor. Yani yani yorum atarsanız evinizin yolunu söyleyin. Ben size gelirim, e, elması veririm. Evet, kaplumbağanın içine girdik. Ölü balığımız. En değerli balığımız kaplumbağadan güçlü değil yani. Arkadaşlar bundan sonra kurbağaya geçeceğiz. Kurbağadan sonra dinozor. Ve çatlıyor. Çatlıyor yumurta. yedi dakika. Yani saniye. Evet. Koyalım. Ona soru bir şey oldu lan, bu ne? Kurbağa var bir de. Bu da beşinci de geliyor. Yani beşinci de değil mi? Yani kubur, kurbağayı da yapacağız. Görmediniz mi az öncekini?
Yani bir video daha gel- gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. O da bu seferki çok güzel olacak. Bu seferki video. Oho. Ve bu kaplumbağanın şey yumurtası var. Nasıl yumurta oluyor ya? Anlamıyorum. Bir de parama bakın ya. O kadar param olması imkansız. Değil mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben yapacağımı yaptım. Eski hesabım. Burada zaten. Eski hesabım bu. Yapacağımı yaptım. Evet. Turuncu yumurta buldu. Ayağıma vuruyorum çünkü rahatlamam için. Rahatlıyorum ben. Benim arkadaşımın kolu kırık. Yani ona geçmiş olsun diyeyim. Yorumları da bekliyorum. Kalp atacağım yorumları da size. Abone olup videoyu beğenin. Çok kez söyledim ama yani böyle anlamanız için. Kurbağaya az kaldı, üç kaldı. Pitu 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 pitu. Kaplumbağa, kaplumbağa, pembe kaplumbağa. Acaba sonraki ne olacak? Evet, kaplumbağa yumurtası geldi. Kaplumbağa, kaplumbağa, pembe kaplumbağa. Kaplumbağa, kaplumbağa, kakko kakko kaplumbağa. Evet, pembe kaplumbağa. Senin sıranda. İçinde de baksanıza, içinde de civciv var. Niye anlamadım. Görüyor musunuz? İçinde. Neyse. Mavi. Tortuktini Dragon Pırtini değil miydi o? Pembe. Tortuktini Dragon Pırtini. Tortuktini Dragon Pırtini. Tortuktini Dragon Pırtini.
Dragon Purtini.
Tamam
Tortuktini Dragon Purtini. Baksana üç bin.
Benim zaman var mı? Gidersem yanına bir dilekçe yazsak, bir anlaşmalı boşanma protokolü yazsak mahkemeye gitsek.
Baksanıza mavi kaplumbağaya.
Anlaştık, imza atacak. Şey yani eğer sonradan bozmaya kalkarsa da çekişmeli yapacağız.
En iyi gibi.
Şans verdim de şey yapmadım.
Yani kaplumbağa sonra şeye dönüşecektir, bilmiyorum.
Çeviriyor, çeviriyor. Bir şey olacak.
Kurbağaya herhalde. Kurbağa var çünkü.
Yarın
Ee, anam görmemişim, pardon. Lan ne oluyor? Ana dönüştü lan. Dönüştü. İşte eskiden ben burada kalmıştım. Hatta kertenkelede kalmıştım.
bir profesör vardı, ona bakarım. Ben onu ayarlarım.
Tortuktini Dragon Purtini.
Yetersiz de senin
Artık kurtuldum.
başlatacağım mahkemeye gideceğim.
Kurtuldum şeylerden, kaplumbağalardan.
Hayatımda. Tamam, yarın ben ararım bir sürü. Tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, kurbağanın şeyi. Tortuktini Dragon Purtini. Yani bir anam dönüşüm. Evet, dönüştür. Hoppala. Pipiko. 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 Poro. Poroya bak. Poro çok verdi. Sonra kertenkeleye dönüşeceğiz. Bugün oyunu bitirebilecek miyiz acaba? Oyun bitmez zaten. Çok var. Tortuktini Dragon Purtini. Tortuktini Dragon Purtini. Evet, beyaz kurbağa geliyor. Beyaz kurbağa, kurbağa, kurbağa. Yani sizi bekleteceğim, üzgünüm. Yani burada hızlandırma yok.
Arkadaşlar yorum atın ki size hediye yön yollayayım. Mesela YouTube plaketi bile yollayabilirim size. Yani onun için beğenin. Abone ol, videoyu beğen. Evet, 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 evet. Seni Dragon Purple. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bırakacağım ve videoya yani Plan Zombies göndereceğim. Yani videoyu göndereceğim derken Plan Zombies göndereceğim. Yani korsan bölümünü oynayacağız birlikte. Korsan bölümüne kadar geleceğiz. Orada da ee, şey neydi? Ee, orada bir tane bölüm geçeceğiz. O kadar. Hadi. Dur. Hadi. Bay bay.